Merhaba Primes ailesi, nasılsınız arkadaşlar? Hepinizi çok özledim. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bu videoda sizinle birlikte harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Değil mi oğlum? Bugün oğlum Ferdi ve hayatım da bugün yanımda arkadaşlar. Örümcek kız da yanımda ve üçümüz bugün ne yapacağız oğlum? Sen söylemek ister misin?
Evet babacığım, bugün görmüş olduğunuz mağaralara gireceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün arkamızda görmüş olduğunuz 3 adet YouTuber mağarasına gireceğiz. Hepsine tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Zorlukları göreceğiz. Şimdi yanlış mağarayı seçersek ölürüz arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi mağaraların önünde de birileri var. Burada bu hangi mağara? Bu Ferited mağarası arkadaşlar. deadpies mağarası ve Dilakent mağarası. Bunlara tek tek gireceğiz. İçinde ne varmış göreceğiz arkadaşlar. Burada da önünde zombi çocuk var. Zombi çocuk, sen ne istiyorsun bakalım?
Ben buradaki oyuncağımı istiyorum.
Arkadaşlar oyuncağını istiyormuş. Oyuncağın neredeydi senin?
Oyuncağımı birisi çaldı ve bu mağaraya hapsetti. Lütfen bana geri getirir misin?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zombi çocuğun oyuncağı çalınmış ve bu mağaraya hapsedilmiş. Biz gidip onu alacağız ve zombi çocuğa geri verip görevimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Zombi çocuk hiç merak etme, şimdi senin oyuncağını getireceğiz. Burada da büyük baba Max var arkadaşlar. Onun ne istediğini soralım. Ferited mağarasının önünde bekliyor. Büyük baba Max, sen ne istiyorsun bakalım? Benim oğlum içeride hapsedildi. Ben onu istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içeride oğlu hapsedilmiş Ferited mağarasında. Biz de oğlunu kurtarıp ona geri vereceğiz. Tamamdır büyük baba Max. Son olarak da Dilakent mağarası arkadaşlar. Dilakent de burada. Dilakent, sen ne istiyorsun bakalım?
Ben de mağaranın içindeki YouTube kanalımın şifresini var, onu istiyorum.
Nasıl yani, YouTube kanalının şifresi mağarada
Mı? Evet, korkunç birisi YouTube kanalımı çaldı ve şifresini oraya koydu.
Arkadaşlar onun da Dilakent'in de YouTube kanalının şifresi çalınmış arkadaşlar. Onu bulacağız. Şimdi bu mağaralara girmeden önce arkadaşlar güzel bir sorumuz var. Cevapların %99'u yanlış arkadaşlar. Bunlar hangi çizgi film? Pijama Maskeliler mi yoksa Kral Şakir mi? Cevapların %99'u yanlış arkadaşlar. Hepiniz yorumlara bunların hangi çizgi filmler olduğunu yazabilirsiniz. Hepinize kalp bırakacağım arkadaşlar. Doğru bilenlere tabii ki. Oğlum sen biliyor musun doğru olanları?
Evet baba, ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Arkadaşlarımız yazsın.
Evet oğlum. Arkadaşlar siz yorumlara yazın ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kanalımıza abone olup bildirim açarsanız bu şekilde videoyu beğenirsiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Lütfen bunu yapın ve ailemizin büyümesine sağlayın arkadaşlar. 142 aboneymişiz. Şu anda 200 aboneye geçtik arkadaşlar. Beğenirseniz daha büyük bir aile olabiliriz ve günün şanslısı olabilirsiniz. Videonun kralı olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videonun kralına geçelim.
Hayatım, mağaralarda dikkat et, tamam mı? Sakın başına bir şey gelmesin.
Hiç merak etme ya. Benim arkamda koskoca Primes ailesi varken bana hiçbir şey olmaz. Hem oğlum Ferdi'yi de yanımda götüreceğim. O da bize yardım eder. Gelir misin oğlum?
Evet baba, ben de gelmek istiyorum.
Tamam oğlum, orası tehlikeli ama arkadaşlar tek başıma gitmem daha tehlikeli. O yüzden Ferdi benimle geliyor. Hadi oğlum biz ilk mağaramıza girelim. Ferited mağarasına girelim. Şöyle gidiyoruz. <gasps> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi orada yaratıklar var. Oğlum sen arkada dur. Arkadaşlar bunları sıkıyorum şimdi. Bir sürü yaratık var. Oğlum arkamda kal, tamam mı? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oradakiler de var. Şöyle lazer silahımızla sıkalım.
İçinden bir kitap düştü arkadaşlar. Oğlum içinden kitap düştü.
Evet baba, içinden kitap düştü. Çok iyi öldürdün.
Evet oğlum öldürdüm, bir şeyler yaptık arkadaşlar. Gerçekten silahlarımız olmasaydı çok zorlandık. Hadi oğlum Ferdi gidelim şöyle. Sen beni takip et, tamam mı?
Tamam babacığım.
Arkadaşlar kitabı aldık. Şifre yazıyor. Şifre 5478. Acaba bu nerenin şifresi örümcek çocuk? Ferdi oğlum sen bunun nereye şifrede olduğunu biliyor musun?
Hayır babacığım, kapı şifresi gibi bir şey galiba.
Evet arkadaşlar kapı şifresi olan... Evet arkadaşlar kapı burası. Oğlum şifre neydi? Tekrar söyle bakalım.
5478 baba.
5478 arkadaşlar deniyorum. 5, 4, 7, 8. Denedim. Evet oğlum açıl.
Aldı kapı. Hayır baba, kapı açıldı.
Evet oğlum hadi şimdi içeriye girelim. Şöyle arkadaşlar giriyoruz. Oğlum en iyisi sen burada bekle. Aşağıda büyük bir yaratık
var. Ya baba ben de geleyim.
Oğlum maalesef sen gelemezsin. Arkadaşlar burayı ben tek başıma gideceğim. Çünkü çok tehlikeli bir yere benziyor. Şimdi şuraya doğru ulaşmaya çalışacağım. Aşağıda da bir yaratık var. Arkadaşlar aşağıda yaratık var. Şimdi ben tek başıma gideceğim. Bakalım onu alt edebilecek miyim? Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli. Şuna bakın ya. Sen kimsin? Öleceksin. Arkadaşlar beni öldürmeye çalışıyor. Şimdi onu alt edeceğim. Oğlum bekle lan sen. Geliyorum lan. Arkadaşlar şöyle gideyim. Şurada da bir tane tutsak var. Dışarıda büyük baba Max'in oğlu kaçırılmıştı. Sanırım ok arkadaşlar. Onu kurtaracağız. Kardeşim beni kurtar. Arkadaşlar onu kurtarmaya gideceğim şimdi. Geliyorum kardeşim. Bekle. Arkadaşlar yavaş yavaş hopluyorum şöyle. Gerçekten çok tehlikeli. Aşağıya düşmemem gerekiyor. Hoppa. Hop. Arkadaşlar sandığa ulaştım. Bakalım sandıkta ne var. Arkadaşlar sandıkta silahlar var. 2 tane. Bu silahlarla onu alt edeceğim sanırım. Kardeşim seni kurtaracağım, bekle. Sıkıyorum. Aa, seni öldüreceğim. Ulan sen kimi öldürüyorsun? Arkadaşlar öldürdüm onu. Ama tekrardan doğacak. Fazla vaktim yok arkadaşlar. Tekrardan doğacağı için hemen aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Ah düştüm. Arkadaşlar tekrar canlandı. Arkadaşlar tekrar canlanmadan hemen kurtarmam gerekiyor. Fazla vaktim yok. Fazla vaktim olmadığı için arkadaşlar hemen şöyle merdivenleri koyacağım. Arkadaşlar bir yandan da bakıyorum canlanırsa çünkü beni çiğ çiğ yemeye başlayacak. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar canlandığı gibi onu direkt öldüreceğim. Ondan sonra kurtaracağım seni kardeşim. Bekle. Bekle bakalım. Arkadaşlar yine canlandı. Hemen şöyle öldüreyim.
Kardeşim öldürdün, aferin kardeşim, ne olur beni kurtar buradan kardeşim.
Tamam kardeşim kurtaracağım seni. Ver bakalım elini şöyle. Ver elini şöyle. Hop, hop. Arkadaşlar büyük baba Max'in oğlunu kurtardık. Çok teşekkür ederim size beyler.
Çok teşekkür ederim kardeşim beni kurtardığın için.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Onu kurtarmak bir şerefti gerçekten. Bu bizim görevimizdi. Oğlumla birlikte kurtardık.
Evet babacığım, beraber kurtardık.
Evet arkadaşlar Ferdi bana çok yardımcı oldu. Şimdi ikinci mağaramıza gidelim. Zombi çocuğun oyuncağı kaybolmuştu. Şimdi onu bulacağız. Hadi oğlum Ferdi peşimden gel bakalım. Arkadaşlar şöyle ilerliyorum. <gasps> Yaratıklar var. Ferdi oğlum arkamda kalıyorsun, tamam mı? Hiçbir şekilde öne geçmiyorsun. Tamam mı? Bunlar yeniden doğan yaratıklar.
Tamam babacığım.
Tamam oğlum, benim sözümden çıkmıyorsun. Şöyle arkadaşlar, bunlar yeniden doğan yaratık. Bu yüzden arkadaşlar tekrar doğuyorlar. Ah! Doğdular. Oğlum bak dikkat et. Ya aşağıya atla diyor. Arkadaşlar ah, canım bayağı bir gitti. Oğlum dikkat et, burada yaratık var. Arkadaşlar aşağıya atlıyorum ama gerçekten canım acıyor. Oğlum istersen sen orada kal.
Baba ben burada kaldım.
Oğlum sen orada kal. Düşersen çünkü canın acıyabilir. Benim kadar büyük değilsin.
Tamam babacığım.
Tamam oğlum, aferin, sen akıllı bir çocuksun. Arkadaşlar şimdi tekrardan atlayacağım. Hop. Ah. Arkadaşlar gerçekten canım acıyor ama bunu yapacağım. Oğlum Ferdi geldin mi? Niye
Geldin? Ya baba ben de geleyim dedim.
Tamam oğlum, iyi yapmışsın. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Burası bir labirent sanırım. Şimdi oyuncağı bulacağız arkadaşlar. Şöyle ilerliyorum. Ulan yine geldiğim yere, çıktığım yere geldim. Arkadaşlar oğlum sakın labirentte kaybolma, tamam
Tamam mı?
Tamam baba merak etme.
Tamam oğlum. Şimdi şöyle bakıyorum. Arkadaşlar gerçekten labirent çok karmaşık bir labirent. Aa, nereye geldik? Yine hiçbir yere gelmedik. Arkadaşlar labirentteyim şu anda. Oyuncağı bulmaya çalışıyorum. Bakalım oyuncağı bulabilecek miyim? Neredeyim? Burası değil. Oğlum ya labirentte kaybolduk ya. Nerede ya bu oyuncak? Allah Allah. Hayret bir şey ya. Lan lan yaratık var. Oğlum dikkat et, tamam mı? Arkadaşlar şöyle. Lan burada da var. Ulan mermim bitti. Yan ulan yan. Arkadaşlar onu yaktım şimdi. Devam ediyorum. Ulan. Ulan. Arkadaşlar vuruyor. Onu da öldürdüm. Arkadaşlar mermilerim bitti ama sandığı buldum arkadaşlar. Evet, altınları ve oyuncağı buldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyuncak. Şöyle alalım. Hadi oğlum.
Gidiyoruz.
Hadi baba çıkalım, yaratıklar var.
Evet oğlum, yaratıklar var. Şöyle çıkalım hemen dışarı. Zombi çocuk al bakalım, oyuncağını getirdik. Arkadaşlar şimdi de son mağaramız olan Dilakent mağarasına gireceğiz oğlumla birlikte. Ve YouTube kanalı şifresini bulacağız. Hiç merak etme, tamam.
Tamam mı?
Ne olur YouTube kanalımın şifresini bulun.
Tamam, bulacağız Dilakent, hiç merak etme arkadaşlar. Hızla vakit kaybetmeden hemen mağaraya girelim. <gasps> Yine arkadaşlar yaratıklar var. Sadece bu silahım kaldığı için onları yakacağım. Yaktım arkadaşlar güzelce. Oğlum gel bakalım peşimden. Arkadaşlar burada da bir labirent var. Küçük bir labirent sanırım. Şöyle bakalım. Lavrar diyarına benziyor burası arkadaşlar. Burada bakalım Dilakent'in YouTube kanalı şifresi neredeymiş? Arkadaşlar labirenti bir türlü çıkamıyorum. Aşağıya doğru iniyoruz. Oğlum gel bakalım. <gasps> Arkadaşlar burada da parkur var. Ondan sonra labirentteki sanırım şuradaki sandığa ulaşabilirsek ve bunu öldürsek içinden YouTube kanalı şifresi çıkacak arkadaşlar. YouTube kanalı çalan kişi buymuş. Hacker arkadaşlar, gördünüz mü? Hacker olduğu için tipi de belli olmuyor. Tipini gizlemiş. Şimdi aşağı inelim. Ve kanalın şifresine bakacağız arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hop hop. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Şöyle yakayım arkadaşlar. <laughs> Yaktım arkadaşlar. Direkt yok oldu ya. Şimdi YouTube kanalını çalan ve şifreye ulaşacağız arkadaşlar. Şöyle atıyorum adımımı. Hop.
Hop arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Şifre burada. Görmüş olduğunuz gibi şifre yazıyor arkadaşlar. Şifreyi tabii ki ben açıp bakmayacağım. Çünkü şifresine bakmak olmaz. Oğlum sen niye?
Geldin ya. Ya baba ben de geldim.
Oğlum sen nasıl düşmeden buraya geldin ya arkadaşlar? Ben bile zor geldim. Oğlum gelmiş Ferdi. Oğlum sen harbi yetenekli bir çocuksun. Şimdi arkadaşlar dışarıya çıkacağız. Şifreyi vereceğiz. Arkadaşlar dışarıya geldik. Dilakent şifresini vereceğiz. Şifreni bulduk dilakent. Hiç merak etme.
Aa, şifremi buldunuz mu? Size çok teşekkür ederim.
Ne demek ya, bu bizim görevimiz. Şöyle şifreyi hiç okumadık gerçekten. Sana verelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoların devamı gelir arkadaşlar. Ve videonun kralı olabilirsiniz arkadaşlar. Sorumuza cevapladıysanız hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.